Rüya Defteri kanalına hoş geldiniz. Bugün çok özel bir konuya değineceğiz. Kadir Gecesinde rüya görmek ne anlama gelir? Kadir Gecesi, İslam dünyasında 1000 aydan daha hayırlı kabul edilen bir gece. Bu gece, Allah'a yakınlaşma, duaların kabul olması ve manevi temizlenme için oldukça özel bir zaman dilimidir. Peki, Kadir Gecesinde rüya görmek, bu gece rüyaların gücü ve anlamı daha da artar mı? Birçok kültürde, özellikle dini gecelerde, rüyaların farklı bir anlam taşıdığına inanılır. Kadir Gecesi de bu tür gecelerden biri olarak kabul edilir. İnsanlar bu geceyi ibadetle geçirirken, bazen bilinçaltındaki derin duygular, inançlar ve istekler rüya formunda kendini gösterebilir. Peki, Kadir Gecesi'nde görülen rüyalar neyi işaret eder? Rüya, genellikle bilinçaltındaki derin korkular, arzular ya da yaşamın karmaşasıyla ilgili mesajlar taşır. Ancak Kadir Gecesi gibi özel bir gecede görülen rüyalar, manevi anlam taşıyan derin bir mesaj verebilir. Bu geceyi özel kılan şey, rüya aracılığıyla alınabilecek manevi rehberlik ve yönlendirmelerdir. Kadir Gecesi'nde görülen rüyaların, bazen kişinin kalbinde yer etmiş dualarının, özlemlerinin veya Allah'a olan yakınlığının bir yansıması olduğu düşünülür. Eğer bu gece rüya gördüyseniz, bu rüya, içsel bir rehberlik veya huzur arayışının göstergesi olabilir. Kadir Gecesi'nde görülen rüyaların anlamı, içsel huzur ve güven. Eğer rüyanızda huzur verici bir atmosfer varsa, bu, Allah'a olan yakınlığınızın arttığının ve ruhsal huzura kavuştuğunuzun bir işareti olabilir. Dua niyetler. Eğer rüyanızda isteklerinizle ilgili bir şey gördüyseniz, bu, yapacağınız duaların kabul olma zamanının geldiğini gösterebilir. Yeni bir başlangıç. Bu geceyi ibadetle geçirenler için rüya, hayatınızda yeni bir sayfa açma ve kişisel gelişim yolunda bir adım atma çağrısı olabilir. Kadir Gecesi'nde gördüğünüz rüya, sizin ruhsal yolculuğunuzun bir parçası olabilir. Eğer siz de böyle bir rüya gördüyseniz, yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Rüyanızın anlamını birlikte keşfedelim. Daha fazla rüya yorumu ve anlamlı rüya tabirlerini kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı unutmayın.